Evet, dinliyorum. İlker Bey'le arka arkaya denk gelmesinler demiştim.
Öyle ayarlamıştım. Ama biliyorsunuz İlker Bey yine saatleri karıştırıp geldi.
Karşılaşmadılar değil mi?
Hayır, merak etmeyin.
Tamam, bekliyorum. Timur Bey, hoş geldiniz. Sizi burada misafir etmek istediğim için biraz şaşkınsınız.
Yani birazcık. Ama Banu Hanım sizden bahsetti. Ama sizi.
Hmm. Banu ile konuşunca Harun Orhun'la olan yakınlığımı öğrendiniz ve bu sizi biraz daha tedirgin etti.
E yani bir miktar.
O zaman birbirimizi iyi anlayacağız Timur Bey. Çünkü açıkçası ben de eşinizin Harun'la arada sırada görüşmesinden ve onun evine girip çıkmasından tedirginim bir miktar. Bakın, ben anne baba olarak sizin kaygılarınızı anlıyorum. Ama siz de beni anlayın, olur mu? Yani kızınızı böyle koruyamazsınız. Eşiniz adaleti Harun'un evine girip çıkarak aramamalı bence.
Tabii tabii. Tabii. Ben dedim eşime zaten. Sen dedim niye dedim adamı rahatsız ediyorsun yani? Niye evine girip çıkıyorsun dedim.
Ee, bunlar tabii dışarıdan çok yanlış anlaşılacak görüşmeler. Ben özel hayatımız açısından söylemiyorum.
Yok yok kesinlikle anlıyorum. Zaten bu konu genel yani özel değil. E, genel olarak yanlış öyle söyleyeyim. Hani böyle bir dava sürecinde hem de.
Kesinlikle. Ben de zaten sadece davayı ve Harun'un imajını düşünüyorum. Bakın beni yanlış anlamayın. Sizin eşiniz bir ev hanımı. Ama Harun parmakla gösterilen bir adam. Yani aldıkları risk eşit değil. Yarın öbür gün davayla ilgili bir yanlış anlaşılma olsa ödeyecekleri bedel de eşit değil. Anlatabiliyorum değil mi?
Daha iyi anlayamazdım.
Sevindim. Açıkçası ben sizi ararken biraz tereddüt etmiştim. Yani aslında ben Banu'dan eşinizin telefon numarasını istemiştim ama o sizin beni daha iyi anlayacağınızı söyledi. Malum, konu hassas. Bakın lütfen. Özellikle Bahar Hanım'ın beni yanlış anlamasını asla istemiyorum. Sizin de kafanızda ufacık da olsa bir şüphe varsa kastettiğim şey o değil. Konumuz kıskançlık değil.
Bal gibi kıskançlık. Sen tanımazsın o kadını. Burnu yere düşse almaz. Tehlikeyi gördü. Potansiyelin farkında. E zarif kadın tabii. Bahar paçozuyla muhatap olup elini beline koyacak değil. Meseleyi kökten seninle çözmek istiyor.
Ya dur bir dur. Sen bu kadınla nafaka işini konuşalım diye yollamadın mı beni? Ha? Ne işimize yarayacak bu kadın?
Senin şu aşırı çekişmeli dava tarihin bir gelsin. O zaman göreceğiz ne işe yarayacağını. Ben de Banu'ysam seni o kadına beş kuruş vermeden boşatacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.